Merhaba arkadaşlar. Bugün SimCity oynayacağız. Şimdi gireyim ben SimCity'ye. Giriyorum arkadaşlar.
Ben de
Şimdi bağlayarak konuşmamız lazım. Arkadaşlar sesim duymuyor diye şu an bağırıyorum.
geliyorum ben hesaba.
Nereye geliyorsun ama? Uzaya mı geliyorsun belli değil. Uzaya mı geliyorsun belli değil. Arkadaşlar burada bir şey diyor bu. Kargo gemisi. Açıldı.
Devlia. Ejduwag. Ubalan.
Hızlı. Ne istiyorsun?
Devlia.
Aha tamam gidelim. Odunlarımı toplamayacağız. Oha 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 oha. Yapma ya. Şöyle bir şunu geliştireyim ben.
Ya reklam geldi arkadaşlar. Arkadaşlar keşke burayı kessek. Reklam geldi.
Yemek yapıyorum.
Ejduwag.
Arkadaşlar şimdi burayı inşaat yapacağız. Gördüğünüz gibi. Bu bir inşaat oyunu. Şimdi ben Oğuz'un şeyine gideceğim. <laughs> Arkadaşlar Oğuz'un şeyine gideceğim. Dalga geçmeyin küçük. Ama ben dalga geçebilirim bak. Siz geçmiyorsunuz. Ben geçebilirim.
Onun şehri çok küçük. Ben daha yeni başladığım için
<laughs> Allah şeye geldim. Bakayım nasıl çekiyor muyum?
şeytan mısın? Nasıl biliyorsun sen?
Oha, yine büyütmüş gençler. Arkadaşlar yine büyütmüş yani. Kötü diyemeyim. Başladığında şu kadar bir şeydi.
Çivi. Çivimiz varmış.
Ben kendi yerime geldim arkadaşlar. Kendi yerim de aslında küçük. Daha büyük yapanlar var yani buraları, o anlamda küçük dedim. Kendi yerimi.
Yok.
Yoksa küçük küçük değil oğlum.
Ubalan. Devlia. Ubalan.
Benim şeklimdeysen şimdi yorumlara görürsün.
Görünüyor mu yapıyorsun?
Ben senin şehrinde değilim ki. Ben kendi şehrimdeyim şu an.
Benim şehrime bak.
Sana ne?
Benim şehrim böyle değişik bir yer yaptım da silmek zorunda kaldım. Aa, yol silmiyor muydu?
Siliniyor.
Açma.
Silemiyorum. Yapmasaydın oyun bana ne diyor şu an, haberin var mı?
O zaman park yapacağım burada.
Yapmasaydın.
Başka bir şeyim yok.
Oğlum aşağılara yap, orada kimse yok. Kimse yaşamıyor orada. Aşağılara yapacağım.
Şurayı yapabilir miyim?
Paran yok.
Şey.
Arkadaşlar şu an onun parası olmadığı için yapamıyor. Ha. Park yapamıyor derken. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak çünkü SimCity'nin 1. bölümü ondan.
Sonra bence çok güzel yaptım.
<laughs>
Şurayı da bir ev inşa edeceğim. İçeriden bir tane ev inşa edeyim şuraya. Tamam. Kaldır. Ne istiyor şimdi? 5 ya 7 tane şey istiyor. Benim var birazcık. Yani bir tane fabrikaya yeter. Çok iyi. Aa, su istiyor. Şimdi
Bazen konuşuyor bu şey binalar.
evet.
Taş büyük şunlar harbiden.
Ne bileyim.
Arkadaşlar çok şey oluyor ya.
Oo, çekik.
Arkadaşlar ben like atıp abone olmayı unutmayın bana. Bence benim binam diyorum. Benim şeyim çok güzel.
Bu ne istiyormuş? Ha, odun lazımmış.
He. Adam he diyor ya. He ne demek lan?
Ha demek. <laughs> Ha ne demek? Ha demek. <laughs>
Yok be demek. Tövbe tövbe.
Şurayı geliştireyim. Tamam. Ev yapıyoruz şimdi.
Burada çiftlik falan var. Oğlum kaç dakika oldu ya? Göremiyor muyuk?
Bir tane odun lazım.
Arkadaşlar bir bakacağım kaç dakika olduğuna.
Oo.
Hala çekiyor muyuk? Onu da merak ettim. Arkadaşlar pardon. Reklam.
Bir dakika, su lazım.
6 dakika olmuş. Ha. Devam ediyor video.
Su yetmiyor, su.
Şimdi yeniden oyuna giriyorum arkadaşlar.
Su yetmiyor, su.
Ne su?
Su yetmiyor.
<laughs> O zaman su koyacaksın. Ne koyacaksın?
Bunlara su istiyor, su.
Su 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 mu diyorlar Allah Allah.
Yavu. <laughs> Hayır ya.
Adamlar su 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 su.
Ya her zaman su istiyorlar. Ben ne yapayım ya?
Oturalı.
Şuraya bir ev yapalım Ha yap.
<laughs> Adam yaptığı şeyi yapabilir miyim diyor. Benim şeyim bayağı karman çorban olabiliyor bazen.
Bir tane şeyimiz lazım. Sen ne istiyorsun? Süt diyor.
<laughs> Sen ne istiyorsun diye.
Yok.
Su istiyor adam, su.
Su.
Su istiyor.
Ne?
Su istiyor. Ha, su banyo zaman.
Su mu yok diyor.
Hayır, su var diyor. <laughs>
Oo.
Tam tersi.
Duvazu.
Şimdi bir şeyin şehrine gidiyorum.
Arkadaşlar bugün kısa video yapacağız.
Oy.
Nasıl?
Geliştirmişsin sen.
Ne yaptım oğlum?
Geliştirmişsin.
Oğlum dokunmadım bile, sen ne diyorsun?
Ben geliştirmişsin diyorum ya sana.
Tek bir şey geliştirdim, bir de şunu geliştirdim ben. Başka bir şey geliştirmedim yani.
Ben iki odun hazırlıyorum şimdi.
Oğlum benim şeyimde 100 kişi, herkes mutlu, %100 mutluluk var. Seninkinde 98. <laughs>
Ulan oğlum ben çünkü bunlara şey vermiyorum çok. Yo olması lazım mutlu.
Ben özenle yapıyorum. Özenle.
Ya şu mutlu hani. Oğlum 98 değil, ben hep konuşuyorum ben de. Yani yalan söylüyorum. Kesin.
Tinipsa.
Yalancı.
Odunlarımızı da çekelim.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Hırvadat dükkanı.
Oha!
Oğlum onu niye oraya koydun? O adamlara lazım bir yer. O 13 dakika evet. Bir de şu 13 dakika bak.
Ne?
Ha o. O bir de 13 dakika ama onun rengi gelmedi sende. Bak o şöyle bir şey bende var.
Bir tane daha şey üretiyorum
Deblia. Work. Work. Work.
Bana bir odun daha lazım.
Gereksinim 15 seviyeymiş.
Bir değil bir odun.
Şey yapma, deniz yapma, sahil yapma.
İlk önce ben bir odun.
Bu arada sahil yapma 15 seviye. Öyle diyor.
Work.
Gereksinim 15 seviye. Oraya tıklayacaksın.
Bir saniye.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiririz. Yani çok uzun bir video olmasın diye.
Gavul.
Bakalım kaç dakikalık bir videomuz oldu. Uygulama şuradaydı. Hatta şimdiden bitirelim ya bence.
Bence de.
Bay bay arkadaşlar. İkinci bölümü uzun yapmayı deneyeceğim sizin için. Hadi bay bay arkadaşlar.